Bacaklarını uzattığında böyle dimdik oturamıyorsan ya da sırt üstü uzandığında bacağını bu kadar yukarı kaldıramıyorsan hamstringlerin esnek değil. Hadi esnetelim. Tripoda indiğinde eğer böyle C kalıyorsan ellerinin altına blok alıp sırtını düzeltebilirsin. Arkadaki dizi bük ve öne uzat. Bük ve uzat. Parmak uçlarını bloklara yerleştir. Ellerin belinde, belden ikiye katlan, yukarı. Ellerini beline yerleştirip ikiye katlan. Rahatsan öndeki ayağını flex yapabilirsin. Tek bacağını kendine çekip ayağının altından yakala. Sırtını dümdüz yap, bacağı uzat ve bük. Aşağı bakan köpek pozisyonuna yerleşip buradan pedaling yap.